Girl, you crystal, el şantan mayo, Mişta per mayo, Proçnato, Да, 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 я сказал, иди сюда.
Selamlı YouTube, selam, nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyi değil, biraz uykuluyuz. Şimdi bu, bu Platinum Field nedir? Bitki olayı nedir? Ondan biraz bahsedelim. Bunun bileti çiçek toplayarak yine life skill yaparak düşüyor. Yani buradaki herhangi toplamaları yaparak bilet elde edebiliyorsunuz. Şansa düşer. Kesin düşecek diye bir şey yok. Şans alırsınız. on K enerjide iki tane alabilirsiniz. Şansa oranla. En fazla iki yani on K enerjide. üç tane de atabilir, dört de atabilir. Tamamen şans. Ne yapıyoruz burada? Bitki topluyoruz hep beraber. Bunun bir de mor potu vardı. Basayım mı onu ya?
Selam.
Nasıl? Yok, burada işe yaramıyor mor pot.
Ee, Özgür abi
Efendim?
sen bin yüz mü demiştin?
Ne bin yüz mü?
Şeyi kabul edeceğimiz.
Ha evet, Hevnon. Niki Hevnon.
Ha,
Poison poison.
yapayım. İyi, ben kaçıyorum.
Tamam. İyi geceler.
Kendinize bakın, iyi geceler.
Görüşürüz.
İyi geceler. Abi sağ tarafı toplamıyorum. Alırsın orada.
I sense a fresh energy. I think you're getting faster at gathering.
Solu şey sağ toplaya toplaya gidiyorum. Solu almadım.
Tamam, alırım ben sonra.
Çiçeklere bir gözüm takılmıyor değil. Selam arkadaşlar, drop aktif değil mi?
Al ya. Potion sana çok lazım olursa al çiçekleri. Ben çok kullanmıyorum.
Ben abi beş tane
Ben bir de yüzde otuzluk pot basıyorum sadece.
<laughs> çiçek.
Mayhem oynadığım için.
Ben de küçük basıyorum ya. Ya yetmiyor ki abi. Ona, ona koştur, buna koştur, şuna it. Buna it. Hasar konusunda hangi karakteri tavsiye edersin? Aa, değişiyor duruma göre ya. Yani çok değişiyor yani.
En çok şu vurur, en çok bu vurur diyebileceğim bir şey yok. Bence. Burada enerji gitmiyor zaten aynen. Ha bu evet, YouTube bir de buradaki enerji gitmez. Sabit enerjiniz durur. Platinum Field girecekken işte enerjim dolsun da gireyim muhabbeti yapmanıza çok gerek yok. Çiçek topluyorsunuz. Bu düşenlere gidiyorsunuz, teslim ediyorsunuz.
Bring them to the starting point.
Mesela yumurta düştü.
They'll break apart if it receives too much damage. So try using the trot skill.
Yumurta verirsek ne oluyormuş? Ben yumurta verip geliyorum. Üstümüze kurt saldılar.
I sense a calm energy. You're really getting the hang of those tools.
Bizim şey vermememiz lazım galiba şu an. Taş, demir. Adayı bitirdikten sonra veririz. Lan oğlum belli şeyleri almış bunlar. Lan toplasanız her şeyi. Harmoni sorununu nasıl çözeceğiz? Şart sorunu mu? House şey. Yenilenme oldu mu?
Bugün login event verdi ya. yirmi paket verdi bugün.
Oh, this brilliant
Yetmesi lazım. Değil
Evet evet
glow.
mi?
günlük ödüllerden yirmi paket vardı.
Please go find some more.
Onu büyükte açmamışsındır umarım.
I'll pay you platinum coins for the gatherables you bring.
Buradan çok da güzel kalp kasılıyor bu arada ya. Bir tane raport verecek kadar kalp kasıyor mu bilmiyorum ama. Ha, bir tane daha buldum. Vereyim mi?
on iki tane geri getirirsek şey yapıyoruz. Bir gizli yer daha açılıyor mağaradan sonra.
Veriyor mu sonra?
İki tane gizli, iki tane gizli bölme var burada.
Aha. Açtık. Sıfırlandı. Süre yetmiyor zaten <laughs> hepsini toplamaya, onu söyleyeyim ya. Her şeyin otuz olması lazım bir tık.
Bu çiçekleri toplaya toplaya geleyim de. Çiçek. otuz level olup girmek mantıklı da ya. Çarında potun motun yoksa her türlü giriyorsun bro. Yapacağım bir şey yok yani. Kaçın kaçın. Burada da mushroom çok ya. Buraya nereden giriyoruz? Videosunu atacağım. Aa, çiçek de varmış. Ha, size kalmış. Biraz. Çiçek çiçek. Başkasının Stronghold'una da girebiliriz. Oradan da dönüyor, dönülüyor farm. Kanka bu ayrı bir şey. Stronghold'daki farm sadece Stronghold için geçerli. Dışarıya bir şey alıp satamazsın yani.
I sense a fresh energy. I think you've started moving faster.
Ha, birisi toplamış oradan. Bu ne tarafa çıkıyor? Bu tarafa çıkıyor. Çiçek. Main char'ım Paladin. Tabii ki Paladin. Teslim ediyorum bunu. O kadar uzun yolu koşmak yerine buradan direkt şu araya ışınlanacağım. Kestirme gibi kullanabiliyorsun ya burayı. Çok iyi. Ya kristal.
Oh, this brilliant glow. Please go find some more. I'll pay you platinum coins for the gatherables you bring.
<clears throat> Ben bu arada gelir o şey götürürüm ha. Bunu söyleyeyim. <laughs> Ödülke. Bunları biraz hızlayalım da kalmasın.
Onları elinizden geldiğince bırakmaya çalışın bu arada. Ha, komple ada sıfırlansın istiyorsanız süreyi de bekleyebilirsiniz. Süre yarısına geldiğinde de götürüp hepsini verirsiniz. Size kalmış. Topla canım, adada benim bir işim yok. Bu ne ya? Mining bombasıyla mı geçeceğiz buradan? Açılıyor. Ha, kırabiliyoruz ya.
Şengüller Otomotiv.
Ha, geçtim bak.
Kaskoda bir numara. Gelin kaskonuzu yenileyelim. Üstelik bir yılda ücretsiz.
Abiler, arkadaş iptal. Conta
Oo. Umarım teslim ederler ya. dört dakika kaldı. Ha, bir tane daha buldum. Oha.
Uzatma, devam et.
Sen Türk müsün canım?
Sen Türk müsün canım? İlerle.
Bunları götürüp vermek lazım ya. Odayı kırmızı yap. Böceklerin istilası altındasın.
Diğerini alayım ben. Yumurtayı sen mi düşürdün orada bir tane daha? İki tane mi çıkardın arka arkaya?
Ha, iki tane çıktı.
Bana hiç çıkmıyor.
<laughs> Şans abi. Adaya gittim, iki tanesinden de çıktı, bitkileri toplayayım dedim.
Aldım mı sonuncuyu da ben de herhalde, bakayım.
I sense a calm energy. Everything will be fine, no matter what tool you use or how you use it.
Ben zaten daha fazla teslim edemiyorum ya.
You're amazing. I had no You would bring back so much. This should be more than enough.
Dört tane verebiliyorsunuz.
You can do whatever you want with the remaining time.
Ben biraz odun mu kessem ya? Ada da sıfırlanacak ya.
Açılacak herhalde. Ben sonuncuyu veriyorum. Gizli bölme açılacak şimdi.
Hop. Ben oradayım.
My goodness, the gathering
Koşun koşun.
Aa, aşağısı yenilenmiyormuş.
erected again. But I feel a dangerous energy from somewhere.
Aa.
Please be careful.
Bilmiyordum. Hemen şuradan <laughs> çiçek. Çiçek önemli. Çiçek değerli. Çiçek atıyormuş ki. Bir tane daha çıktı. Ha. Şansa bak.
Would you look at the time? We have
Bunu da büyütelim bu ağacımızı.
Okuyup üflüyor musun abi? <laughs> Ne yapıyorsun?
Okudum üfledim büyüdü bak gördün mü?
<laughs> Aa, bunu iyi, iki kişi. Ortak drop ki.
Niye iki kişi kesmedi? Testereye çevirmedi.
Bunlar büyük ağaç ya. Çevirmiyor. Koşun koşun. Bir dakika kalmış. Dört tane keşke bitki teslim etseydim ya. Heh, denk gelmişti. Bu arada ha evet, neye verirsen ona göre çanta verir.
Ha, onu neyi verirsen ona göre mi veriyor çantayı?
yirmi yedi saniye.
Didn't I tell you earlier?
Bir tane daha çıkarttım. Kafayı yersin ya.
Person can bring only
Bir git. Kaç saniye kaldı? beş, dört, üç, iki, bir. Aynen öyle. Neyi versen ona göre veriyormuş. Bu kadar. Yani. Sandıkları açalım. Ha bu arada random atıyor galiba sandık.